Yeni kıyafetimizin şematiğini bulmuştuk. Şimdi yeni kıyafetimizi giyeceğiz. Tabii ki paramız yeterli. Aa, hadi ama. Paramız yeterli olursa yeni kıyafetimizi giyeceğiz. Hemen mağazamıza girelim ve oyunumuza devam edelim. Hani ne kadar olacağı hakkında bir fikrim yok. Fiyatının ne kadar olacağı. Hemen şunu satalım, 10.000. Güzel. İlk bir önceki kıyafet sanırım 40.000'di. Bakacağız. Umarım 70.000'le bunu alabilirim. Ve nerede? Ah, aşağıdaymış. Aa, 36.000. Evet, sanırım stasis gücü kendini yarı yarıya zamanla daha çabuk yeniliyor. Güzel. %20 zırh ve 25 çantamıza yer. Şu an 20 olduğunu düşünürsek artı 5. Güzel. Evet, bayağı da para kalıyor bize. Yeni kıyafeti giyelim isterseniz. Artık en son kıyafet bu. Bundan sonra oyunun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Zaten kaçıncı görevdeyiz? 11'de miyiz? 12'de miyiz? Sanırım 11'deyiz. Yakında 12'ye de geçsek. Oo. Evet, çok hoş. Çok hoş. Ne kadarımız var? 34 var. 34 binimiz var. Yalnız şu var bir de. Mermi sayımız az. Biraz plazma mermisi almak istiyorum haliyle. Yine bunlar eski fiyatlarına döndü çünkü indirimi sadece bir önceki kıyafet sağlıyordu bize. Bu kıyafet sağlamadığı için yine her şeye eskiden verdiğimiz parayı vermemiz lazım. Şunu satmak istiyorum. Hani bunun mermisinden daha alsak mı? Bir node almak istiyorum. Power node. Biraz daha şundan alalım. Sanırım 17.000 yeterli bize kalması açısından. Neler var? 83 mermisi var. Pulse Rifle'ın 175 mermisi kalmış. Force Gun'ın 20 ve Line Gun'ın 19 mermisi. Sanırım oyunun kalan kısmına bunlar yetecek. Aa! Bunu gördüğümü unutmuştum. Hemen yükseltmelerimizi de yapalım. Rig'e bakalım daha ne kaldı bizim yükseltmemiz gereken. Hava. Ha, daha gerekli mi bilmiyorum. Oksijensiz ortama çıkacağız mı? O yüzden harcamak istemiyorum. Zaten 140 havamız var sanırım zaten şu an. O yüzden burada kapasiteye verebilirim. Hasar gücüne vermemişiz buradan. Bir kapasite bir hasar gücü yapalım o zaman. Güzel. Burada yavaşlatmaya da vermek istiyorum aslında. Evet, şuna da verelim.
Tamamdır. Bir tane Power Node bizimle gelsin. Belki yine açılması gereken kapılardan vardır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz Dead Space 2 oynayışımıza. Evet, bir şey yokmuş. Hala 11. görevde miyiz? Sanırım hala 11'deyiz. Oo, aman Allah'ım. Ah! Bölüm 12. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Bölüm 12'ye gelmişiz sanırım. Oynamamız gereken 15. bölüm final bölümü olduğunu düşünürsek 3 bölüm daha kaldı. Evet. Hadi ama. Ah! Ah, Ellie. Ellie burada ne arıyor? Oo. Bu kocaman bir maden makinesi gibi bir şey. Oh, şurada parlayan bir şey var ama. Sen değil. Aa, Power Node bulduk. Aa, çok ilginç. Başka bir şey kaçırmak istemiyorum geride. Şurada parlayan bir şey daha var ama sanırım ışık. Hiçbir şey. Oh! Aman Allah'ım. Evet, bunları kaçırmayalım çünkü oyunun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Hani oyunun sonuna ne kadar zor olacak bilmiyorum. Bunlar şurada dursun.
Isaac, over here. Looks like the mechanic was dragged away before he could finish fixing this.
Strauss is dead, Ellie.
Well, I'm not sorry about that. So what happens now? I thought you needed Strauss to destroy the marker.
Strauss couldn't lead us to the marker. He was running away from his guilt.
What about you?
I'm not running anymore. I know what I have to do. Well, this drill's a stroke of good luck, finally. Why don't you get up to the cab to try to get it started? I'll look for the other power cell.
All right. See what I can do from up here.
Evet, Strauss'un öldüğünü söyledik. Ellie de sanırım Strauss'a ihtiyacım vardı dedi. Marker'ı yıkmak için. Şu an ilginç sesler yine duymaya başladım. Ne kadar zor olacak görev bilmiyorum. Diğer bir güç ünitesini bulmamız gerekiyor. Şunu yanıma alalım. Yanımıza alalım. Ah! Evet, tam karşıda gördüğünüz gibi. O yüzden biraz... Ah! Evet, hani onu da yeni öğrendim şimdi. Bakın, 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 bakın. Ah! Hadi ama arkamdan gelecek diye korkuyorum. Şu an şurada kutular var ama alamıyorum. İlerleyen zamanlarda alırız. Sanırım öldü.
Evet, güzel. Güzel güzel, fena değil sanırım. Bitti. Son anda bunu alırken bir şeyin patlamasını istemiyorum. Evet, güzel. Şu ana kadar kolay gidiyor gibi ama şuraları bir kontrol edelim mi? Ne dersiniz? Belki bir kutu falan bırakmışlardır bizim için. Evet, hiçbir şey yok. Pekala. Bunu buraya koyduktan sonra bu deliciye binebilecek miyiz? Bu kadar mı yani? Ya da ne biliyor musunuz? Hemen koymasak mı? Bilmiyorum. Neyse koyalım. Ne olur ne olmaz. Evet.
Hey, what did you do? I just lost the control holograms.
Yeah, the circuit junction just shorted out. I'll have to find another one.
Well, it's standard. There should be another one around here somewhere.
I'll look. Any luck up there?
Well, no, not now.
Right.
Evet, kontrol panelini, kontrolleri kaybetmiş şu an orada. Sanırım bir şey eksik. Anlamadım ama. Bir şey daha bulacağız. Şu an nereye? Evet. Tamam. Demek ki yukarılardan gidiliyormuş. Çünkü bir şey eksik. Kontrolleri kaybettiğine göre. Evet, oyunun sonuna doğru geliyoruz. Herhangi bir şey. Oh! Oo, Diamond. Diamond sanırım 25 ediyordu. 25.000. Şöyle bir asansör görüyorum. Şurada bir kutu. Aa, hadi kutu. Güzel, plazma silahının bayağı mermisini bulduk. Bu ne ya? Aa, karşıya gideceğiz. Sen Ellie'yi görebiliyor muyum? Ah, Ellie! Evet, bir parça daha bulacağız ve sanırım biz de o deliciye atlayıp buradan uzaklaşacağız. Ellie! Burası karışacak gibi bir his var içimde. Ah! Bayım. Hadi ama. Evet, güzel. Arkamda falan çıkartmadı. Direkt görebildim tehlikeyi. Şu an almam gereken şeyi... Bir saniye, bu ne ya? Evet, sanırım bizi ilgilendirmiyor. Ah! Oradaymış. Oradaymış. Evet, hemen geri dönüyorum buradan, daha fazla karışmadan burası.
Great. I think I've hotwired the system to bypass the nav cards. Thank God.
Yeah.
Ah, orada. Ah! Evet, şu an sanırım artık hep önümde çıkartacak. Çünkü arkamdan geri dönüş yok. Arkamda bir teleferik gibi bir şey olduğunu sayarsak. Sanırım şuraya bunu koyana kadar veya Ellie onu çalıştırana kadar biraz dayanmamız gerekecek diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Evet, o zaman ne yapalım? Aldığımız şeyi yerleştirelim yerine.
Aa.
It doesn't recognize the new junction.
I think I've got it from up here.
We can just rewire from down here.
What? I didn't hear you.
Nothing. Nothing.
<laughs> Hadi. Eyvah. Sanırım oldu.
I did it. I got it started. There, you know, there's a lift on the other side. I'll turn around, you can get on.
Thanks.
Aa, sanırım diğer taraftan bineceğiz. Ah çocuklar. Aa! Hadi ama. Eyvah, sesler duyuyorum. Aa! Aa! Hadi ama. Ah! Eyvah, sesler duyuyorum, çığlıklar. Aa, burayı iyice kırışa çevirdiniz gençler. Aa, hadi ama. Evet, bilmiyorum ne kadar dayanacağım. Şu an plazma silahını kullanabilirim sanırım. Biraz mermisi var ya da kullanmayalım. Hadi. Aa. Aa, buraya mı gireceğiz? Ha, ha.
Okay.
Aman Allah'ım.
Alrighty, let's see what this beast can do.
Evet, sanırım başardık. Evet, görünüşe göre içeri giremeyeceğiz. Hadi Eli. Çok çok gürültülü bir yer yani.
These bastards are everywhere!
Aa! Oh! Hadi hadi hadi. Oh! Her yerden geliyorlar. Şu an gerilmiş bir durumdayım çünkü. Aa! Bayağı bir cam bulduk. Güzel güzel.
The mines are swarming with these things!
Oh! Hadi hadi. Bir tane daha alabiliriz sanırım. Hop, karşıdalar.
If there's this many down here, how many do we think are above us?
Eyvah. Şurada bir şey gördüm alınacak. Aa, hadi ama. Ah, düşürdüm. Oh. Ah. Eyvah, bir tane daha var sanırım. Hatta bir tane değil, bayağı var.
Ah! Ah! Ah, hadi ama. Evet, fena değil şu ana kadar, bir can var yanımda. Aa, çok gürültülü.
Hang on! We're coming up on more of that stuff! Sorry!
Ah!
You okay out there?
Oh, oh, oh. Hadi ama. Ah! Ah!
They're climbing up the side!
Oh! Ah, hadi ama.
Whoa, whoa, whoa! Stop, stop!
Looks like we reached the foundation pylons of the government sector.
So how do we get in there?
Straight ahead. We do have a giant drill.
You know I'm riding on top of this thing, right?
Hadi ama.
Ellie! Ellie! Ellie!
Oh. Holy crap, that hurt.
Well, we can compare bruises later. But at least we made it, right? And this is most definitely government sector. And I'm guessing that marker of yours is behind that huge door over there.
Well, we better move fast. Those things are gonna find a way up the hole we drilled. There's gotta be an elevator or something connecting these floors. I'm gonna try to make my way to you.
All right, I'll meet you halfway.
Evet, sonda geçen konuşmayı özet geçeyim isterseniz. Aa, bölüm 13. Bölüm 12 çok kısaydı. Güzel. Oh, bir kayıt noktası. Hemen kayıt noktasını yapalım ve devam edelim kaldığımız yerden.